Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci sevenleri için yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Güzel oyuncularımızın özel görüntülerinden, rengarenk paylaşımlarından hazırladığım aşk dolu, sevgi dolu görüntüleri, yepyeni kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.
I strive just to say I'm alright.
Hoşça kalın arkadaşlar.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.